Ay, bakıyorum keyfin yerinde nanacığım.
Kulina, Rüyanın Hakan'la evli olduğumuz <laughs> kısımları harikaydı.
Bu rüyayı gerçeğe çevirmek artık senin elinde nanacığım.
Ah, keşke.
Gerçi Simge'nin sana saldırdığı bölüm çok kötüydü. Bak orasını ben bile tahmin etmemiştim.
Simge bu. Rüyada bile yaptı yapacağını.
Ah yazık, delirmişti, ne yapsın?
Sence bu rüya Hakan'ın gerçekleri görmesini sağlamış mıdır?
Erkek milleti bu nanacığım, belli olmaz.
Ay! Şşt, kızım herkes içeride, senin ne işin var burada?
Salata yap dedin ya.
Ben kaçtım.
Böyle ikide bir gelip gidiyor kızım. Biri görecek diye ödüm kopuyor vallahi.
Görmez görmez.
Hadi bırak salatayı da gel içeri. Simge bize ne sürpriz hazırlamış görelim.
Eminim komik bir şeydir.
<laughs> Al bakalım. Yok ya, sen niye gülüyorsun hemen?
Simge nerede?
Bizi odamızdan çıkardılar.
İkisi de deminden beri odada.
Ay neymiş bu sürpriz, çok merak ediyorum.
Ben de.
Ya.
Güzel oldu mu?
Evet, bunlar bize bir servete patladı. Zaten hiç paramız kalmadı.
Sabret kızım, yakında çok paramız olacak.
Böyle giderse sen bu müsriflikle Hakan'ın da paralarını bitirirsin.
Sus bakayım. Aa.
Anne, sence bu iyi bir fikir mi?
Tabii ki. Hakan benimle evlenmek için canı atıyor. Kendisi teklif etti, öyle değil mi? Bu sürprize bayılacak.
Umarım.
Aklından bir an bile çıkarmamalı evleneceğimizi.
Of, daha ne kadar bekleyeceğiz?
Ne sürprizi bu Hakan? Sen bir şey biliyor musun?
Emre, sence ne yapıyorlar?
Hayır Makbuş.
Ne oldu evladım? Neyin var?
Yok bir şey.
Hala o gördüğün rüyanın etkisinde misin?
Bilmem.
Şimdi gidip çağıracağım. Şiştim yani.
Evet ya, benim de ödevim var. Attılar odadan bizi, şu hale bak. Gel Yağmur.
Geliyoruz.
Ay nihayet, of.
Bakalım.
Bakalım neymiş sürpriz?
Nasıl olmuşum aşkım? Adımımı ezberliyorsun be. Yanıma gelmemek için gece yarılarına kadar televizyon izliyorsun, sonra da burada uyuyup kalıyorsun. Of, of ne sıkıcı bir adamsın. Hiçbir çekiciliğin yok yani. Biraz bak kendine.
Yani ya ben bunlara sinir oluyorum. İkide bir önüme çıkıyorlar.
Sabret tatlım. Önümüzdeki ay ikisini de yatılı okula göndereceğim.
Yatılı okul mu? Yatılı okula mı gidecekler?
Ay her seferinde ilk kez duyuyormuş gibi tepki vermiyor musun? Deliriyorum vallahi sana Hakan. 3 tane çocuğu özel okulda nasıl okutacağız söyler misin ha?
Hayır. Hayır, hayır. Tüm bunlar rüya olmalı, hayır.
Of! Çıkın gidin be! Hadi! Hadi!
Yeter artık be, yeter!
Aa, şuna da bakın. Hele ne o? Cesaret damarların mı kabardı kocacığım?
Nasıl bir oyun içinde olduğunu bilmiyorum. Ama bunu ödeteceğim size.
Hakan.
Burası benim şirketim. Kendi şirketimde bana herhangi biri gibi davranamazsınız.
Hakan.
Hayır. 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 Hayır.
Hakan dur.
Hayır. Hayır.
Hakan nereye gidiyorsun?
Hayır.
Hakan! Hakan dur nereye? <laughs> Hakan!
Ben sana demiştim anne, şaka gibi.
Ne gülüyorsunuz be?